Merhaba sevgili dostlar, herkese mutlu bir hafta sonu diliyorum. Evet, hafta içi beslenmenize dikkat ettiniz, sporunuzu yaptınız, sporunuza gittiniz. Her türlü fit bir forma, fit bir omurgaya sahip olabilmek için her türlü enerjiyi sarf ettiniz ve hafta sonu geldi, çattı. Sonra bütün hafta boyunca yapmış olduğum o güzel programını 2 günde nötrledin. Bunu yapma. Çevre faktörlerine, zihnindeki oyunlara asla gelmiyorsun. Evet, çünkü hedefine giden yol sağlıklı bir bedene, fit bir vücuda ulaşmak ve tabii ki de istediğin hedefi gerçekleştirmek. O zaman neden, neden, neden hafta sonundaki işte hafta içi dikkat edeyim de hafta sonunda işte kendimi işte yani şöyle bir şey yaparım, böyle bir şey yaparım falan filan. Neden, neden, neden? Neydi o ninin şarkısı ya? 3 yumurtayı kırdım önce, portakalı dilimledim, ince ince, göz kararı da biraz süt kattım. Sana kek yaptım. Keki yalnız ne yapıyorduk? Glutensiz yapıyorduk. Şekersiz yapıyorduk. Bunları unutmayın. Kek yapın ama tabii ki de kekinizi sağlıklı bir kek olarak yapıyorduk. Bunu asla unutmayın. Hafta sonu kek yapın ama nasıl kek yapıyorsunuz? Sağlıklı bir kek yapıyorsunuz. Sağlıklı bir kek tarifi için eğer farklı kek tarifleri ve lezzetli, tadına doyamadığınız sağlıklı kek tarifleri için postumun altına yazın. Ben de size tarif vereyim. Evet, o zaman ne yapıyorduk? Hafta sonu tabii ki de kendimizi kandırmıyorduk. Yine devam ediyorduk sağlıklı beslenmeye ve fit bir forma, fit bir vücuda ulaşana kadar hedefimizden asla vazgeçmiyorduk. Bunu unutma. Boşuna nötrleme yaptıklarını. Öpüyorum sizi. Bay bay.